Bir yükleniş Temel Karamollaoğlu'ndan. Hürriyet gazetesinin manşeti yazlıkta ayar kaçtı. Buradaki konut maliyetleri, aynı zamanda yazlık fiyatları, kiraları da konuşalım. Konutların satış fiyatlarını da konuşalım. Hepsini birlikte konuşalım. İstiyorum ki başlığı altında sözü de kusura bakmayın biraz uzattık ama neyi konuşacağımızın da bir toplamasını, bir özetini yapalım istedim hep birlikte. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan sürpriz yaptı. Programında gözükmüyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün sınıra gitti, Hakkari'ye gitti ve iftarda Mehmetçik'le beraberdi. Askerin karavanısından yaptı iftarını.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Senin sonsuz ikram ve ihsanına muhtacız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Hakkari'de Mehmetçiğe iftarda sürpriz yaptı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi ile birlikte Yüksekova ilçesindeki üçüncü Piyade Tümen Komutanlığı'na geldi. Ardından ilçe merkezinde vatandaşlarla sohbet etti. Günlük programında yer almıyordu. Mehmetçiğe sürpriz yapmak istedi Erdoğan. Üzerinde Cumhurbaşkanlığı forsu yer alan montu ve Cumhurbaşkanı yazan şapkasıyla yemekhanede askerlerin karşısına çıktı. Karavanayla iftar yaptı.
Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kıymetli mensupları, milletimizin gözbebeği, değerli Mehmetçikler, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Rabbimden temennim şudur. Ya Rab bizleri Ramazan-ı Şerif'e kavuşturduğun gibi inşallah Ramazan bayramına da kavuştur. Yüce Mevla'dan aynı şekilde bu bayramı da ülkemizin birliği, beraberliği, kardeşliği, bunu görerek yaşamayı bizlere Rabbim nasip etsin.
Ardından şehir merkezine geçti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Erdoğan'ı karşılarında gören vatandaşlar kısa süreli şaşkınlık yaşadı.
Şimdi iftarı yaptınız. İftardan sonra çay. E bize ne ikram edeceksiniz?